Eko düşün. Zihnini yönet, yatırımını güçlendir.
Herkese merhaba. Hadi 2024 yılına finansal mikroskopumuzu odaklayalım. Bugün işletmemizin sağlığını anlamak için bir dizi kritik oranı masaya yatıracağız. Likiditeden karlılığa. Bu rakamlar bize sadece nerede olduğumuzu, nereye gidebileceğimizi de gösterecek. İlk durağımız likidite oranları. Güverteyi sarsıntılara karşı ne kadar sağlam tuttuğumuza bakacağız. Ama öncesinde nelerle çalışıyoruz? Öncesinde onu görmemiz lazım. Bizim bir bilançomuz var. Daha öncesinde dikey ve yatay analiz sorularını çözdüğümüz bilanço. Burada 2022, 2023 ve 2024 yılına ait verilerimiz var. Ardından gelir tablomuz var. Burada da gelir kalemlerimizi, brüt satışlar, satış iadeleri, satış iskontoları, net satışlar, dönem net karına kadar giden bir süreçte hepsini yapmış olduk, hepsini göstermiş olduk. Çalışacağımız soru bu olacak. Arada bir tekrar tekrar dönmek isteyeceğinizi düşündüğüm için bunu öncesinde sizlere göstermiş olalım. Şimdi ilk olarak likidite oranlarıyla başlayacağız. Önce cari oranımız var. Cari oran dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar şeklinde karşımıza çıkıyor. Soruya dönecek olursak tekrar dönmeyeceğim. Sizler bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bir screenshotla bunu halledebilirsiniz. 20.500 olan dönen varlıkları 8.000 olan kısa vadeli borçlara böldüğümüzde 2.56 gibi çok güzel bir oran bulduk. Bunların hepsini birazdan yorumlayacağız. Asit test oran likidite oranlarının ikincisi, dönen varlıklarımızdan stok değerlerimizi düştüğümüzde elde edeceğimiz sadece nakit ve nakit benzerleriyle ticari alacaklarımız olacak. Kısa vadeli yabancı kaynakları böldüğümüzde ise 1.78 olarak tespit ediyoruz. Ve likidite oranların sonuncusu nakit oran, kasa, banka, menkul kıymetler veya bunu şu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Dönen varlıklar, eksi stoklar, eksi ticari alacaklar şeklinde de hesaplayabilirsiniz. Ve bunu kısa vadeli yabancı kaynakları böldüğümüzde de nakit oranın muhteşem bir rakam 1.10 olarak tespit etmiş oluyoruz. Peki, işte karşınızda finans dünyasının en ünlü göstergesi cari oran aslında 2.56 değeri. Kısa vadeli borçlarımızın 2,5 katından fazla dönen varlığımız olduğunu söylüyor. Bu acil durum sinyali aldığımızda oldukça rahat nefes alabileceğimiz anlamına geliyor. Genel olarak kural 2'nin üzerinde, hatta günümüz piyasalarında 1'in üzerinde olması gerekiyor. Kaptan gemi su almıyor, hatta oldukça yüzer durumda diyebiliriz. Peki asit test oranı için nasıl bir yorum yapacağız? En değerli varlıklarımızı çıkarıp masaya koysak, yani asit test oranı tam olarak bunu yapıyor.
Stokları bir kenara bırakıyor. 1.78 sonucu stoklarımızı satamasak bile borçlarımızı rahatlıkla ödeyebileceğimizi gösteriyor. Bu bize likidite konfor alanı yaratıyor. Stoksuz da ayaktayız demek. Peki sonuncusu nakit oran ne diyor? En acil senaryo aslında nakit mi değil mi senaryosu. Nakit oranı en hızlı varlıklarımızda, yani nakit, banka, menkul kıymetler gibi varlıklarımızda borçları karşılama gücümüzü ölçüyor. 1.10 değeri neredeyse anında paraya çevrilebilecek varlıklarımızın kısa vadeli borçlarımızdan fazla olduğunu gösteriyor. Bu finansal yangın söndürme tüpümüzün dolu olduğu anlamına da geliyor diyebiliriz. Peki finansal yapı yani kaldıraç oranlarımız ne durumda? Borç kaldıraç oranımız var. Toplam kısa vadeli yabancı kaynakların toplam uzun vadeli yabancı kaynaklarda toplamı, yani toplam borçlarımız bölü toplam kaynaklarımız şeklinde %43.56 olarak buluyoruz. Tekrar ediyorum, daha önceki bilanço ve gelir tablosu rakamlarını bir screenshot aldığınızda kolaylıkla halledebilirsiniz bu rakamları nereden bulduğumuzu. Bir diğer kaldıraç oranımız uzun vadeli kaynaklar, yani devamlı sermaye oranımız uzun vadeli yabancı kaynaklar bölü öz kaynaklar artı öz kaynaklar bölü toplam kaynaklar şeklinde %70.37 olarak tespit etmiş oluyoruz. Peki finansal yapımız ne kadar sağlam aslında kaldıraç oranı şey. Borç oranı yani kaldıraç oranı bize şunu söylüyor. %43.56 varlıklarımızın yarısından azının borçla finanse edildiğini gösteriyor. Bu dengeli bir diyete benziyor. Borç ve öz kaynak iyi bir karışım. Aşırı borç riskli, hiç borç verimsiz olabilir. Biz tam ortasındayız demek. Peki uzun vadeli kaynaklar oranı neyi gösteriyor? %70.37. Şimdi gelelim işletmemizin uzun vadeli dayanıklılığını ölçtüğümüz kritik bir gösterge bu. Devamlı sermaye oran bize basit ama güçlü bir sorunun cevabını veriyor. İşletmemizin finansman yapısı uzun soluklu bir yolculuk için ne kadar sağlam? Hesaplamamız şöyle: uzun vadeli yabancı kaynaklarımız ve öz kaynaklarımızı topluyoruz. Yani 23.750'lik devamlı sermayemizi buluyoruz. Bunu toplam kaynaklarımıza böldüğümüzde ise %70.37 gibi etkileyici bir oranla karşılaşıyoruz. Peki bu rakam bize ne söylüyor? Finansal istikrarımız yüksek, kaynaklarımızın %70'inden fazlası işletmeye uzun süre bağlı kalacak sadık kaynaklardan oluşuyor. Kısa vadeli dalgalanmalardan daha az etkileneceğiz. Finansmanımızın büyük kısmı acil geri ödeme baskısı altında değil. Yatırımlarımızı daha güvenle planlayabiliriz. Uzun vadeli projeleri yine uzun vadeli kaynaklarla finanse ettiğimizi gösteriyor. Bu finansal bir prensip olan vade uyumu kuralına ne kadar sadık olduğumuzu gösteriyor. Benzetme yapmak gerekirse işletmemiz motorunda %70 kaliteli uzun ömürlü yakıt olan bir gemi gibi. Kısa vadeli dalgalı sularda sarsıntı yaşama ihtimalimiz çok düşük. Finansal dayanıklılığımız oldukça yüksek. Sonuç olarak %70.37'lik devamlı sermaye oranı işletmemizin sadece bugünü değil yarınlarını da güvence altına alan sağlam bir finansal omurgaya sahip olduğunu göstermiş oluyor.
Peki bir başka finansal yapı oranı maddi duran varlıklar bölü devamlı sermaye. Bunu da yine dediğim gibi bilanço ve gelir tablosu rakamlarını bir screenshot aldığınızda rahatlıkla tespit edersiniz. Bunun da %43.79 olduğunu görüyoruz. Başka ne var? Maddi duran varlıklar bölü öz kaynaklar var. Net maddi duran varlıkları öz kaynaklara bölerek bulduk. Bunu da %60.99 olarak görüyoruz. Peki maddi duran varlıklar bölü öz kaynaklar, yani %61 ne gösteriyor bize? Fabrikalarımızı, makinelerimizi nasıl finanse ettiğimizi gösteriyor. Bu oran duran varlıklarımızın %61'inin sahiplerimizin cebinden, yani patronlarımızın cebinden öz kaynakla karşılandığını söylüyor. Bu ihtiyatlı bir yaklaşım. Uzun vadeli yatırımlarımızı kısa vadeli borçlarla finanse etmiyor olduğumuzu gösteriyor. Uzun soluklu bir evlilik gibi temeli sağlam atıyoruz diyebiliriz. Faaliyet oranlarının bir diğerini, yeni bir oranım kısmımız var. Faaliyet oranları. Burada alacak devir hızımız ve alacak tahsil süremiz çok önemli. Diğerlerinde zaten derslerimizde de çok sıklıkla karşılaştığımız oranlar olarak görüyoruz. Hep söylediğimiz oranlar bunlar. Alacak devir hızımızı net satışlar böyle ortalama ticari alacaklardan bulduk. Ortalama ticari alacakları nasıl hesapladık? 2023 yılı ticari alacaklarını 2024 yılı ticari alacaklarıyla topladık ve bunu ikiye böldüğümüzde 5050 liralık ortalama ticari alacağımız var. Formülde net satışlar bölü ortalama ticari alacaklar dediğimiz alacak devir hızımızın %7.54 olduğunu, özür dilerim 7.54 olduğunu gördük. Alacak tahsil süresinin ise 360 bölü ADH dediğimizde 48.41 gün olarak görüyoruz. Alacak devir hızımız 7.54 çıktı. Bu alacaklarımızın bir yılda ortalama 7,5 defa tahsil edildiğini gösteriyor. Yani müşterilerimize olan kredileri satışlarımızı yılda 7-8 kez nakit paraya çevirebiliyoruz demek aslında. Bu oran tahsilat süreçlerimizin ne kadar etkin işlediğinin önemli bir göstergesi. Sektör ortalamasının üzerinde bir devir hızı nakit döngümüzün sağlıklı olduğuna da işaret eder. Tabii sektör ortalamalarını da bilmek gerekiyor. Hangi sektörde faaliyet gösteriyoruz? Kısacası alacaklarımız bekleyen değil dönen bir varlık. Alacak tahsil süresiyle ilgili ise 48.41 gün içinse şunu söyleyelim. Müşterilerimiz bize borçlarını ortalama 48 günde ödüyor. Bu muhteşem bir süre. Bu süre sektör ortalamalarına da bağlı olarak değerlendirilmeli. Eğer sektör ortalaması 60 günse biz çok iyiyiz demektir. Ama sektör ortalaması 15 günse biz gerçekten kötü durumda olabiliriz. O yüzden sektör ortalamaları çok önem kazanıyor. Bu nakit akışı için hayati bir gösterge. Paranın peşinde koşmak yerine para bizi bekliyor diyebiliriz. Faaliyet oranlarında bir diğer önemli konu stok devir hızı, satışların maliyetinin ortalama stoklara bölünmesiyle bulunuyor. Biz bunu 2023 ve 2024 stoklarının ortalamasını 6050 bularak tespit ettik. 3.64. Peki stok devir hızımız ne çıktı? 100 gün. 100 gün olarak buluyoruz. Stok devir hızının 3.64 olması stoklarımızın bir yılda ortalama 3,5 defa tamamen yenilendiği anlamına geliyor. Yani stoklarımız yaklaşık 100 günde bir tamamen elden çıkıyor ve yerini yenileri alıyor. Bu oran stok yönetimimizin verimliliği hakkında bize önemli bir mesaj veriyor. Sektör ortalamasına göre değerlendirdiğimizde stoklarımızın makul bir hızda döndüğünü söyleyebiliriz. Ancak bu oranı daha da yukarı çekmek stok maliyetlerimizi azaltarak karlılığımızı artıracaktır. Kısaca stoklarımız hareketli ama daha hızlı da dönebilir. Peki stok devir hızında ne var? 100 gün bekliyoruz. Bu stoklarımızın paraya dönüşme hızı anlamına geliyor. Ambarımızda uyuyan stoklarımız var mı? Bu süreyi kısaltmak nakit sıkışıklığını önlemenin altın anahtarı mı? Hedef stokları daha hızlı döndürmek olmalı diye konuşabiliriz. Biz stoklarımızı 100 günde çeviriyorsak nispeten iyi, tabii sektör ortalamalarına da bakmak lazım. Faaliyet oranlarında bir sonraki borç devir hızı, yani alışlar bölü ortalama ticari borçlar. Bu noktada alışları sizlere bilanço ve gelir tablosuyla beraber aslında vermiş oluyoruz. Alışları satışların maliyeti artı dönem sonu stok eksi dönem başı stok şeklinde tespit edeceğiz. Ortalama ticari borçları ise 2023 yılı ticari borçları artı 2024 yılı ticari borçları bölü 2 şeklinde bulacağız. Fakat 2023 ve 2024 yılında ticari borçlarda hem uzun hem kısa vadeli borçlarımız olduğunu hatırlayalım. Ve ayrıca da satıcılar ve alıcılar şeklinde, satıcılar, özür dilerim, satıcılar ve borç senetleri, alıcılar ve borç senetleri şeklinde de olduğunu hatırlayalım. Hemen geri dönüp bakabiliriz. Hemen geri dönüp bakalım. Ezbere konuşmayalım diyorum. Burada ticari alacaklarımızda 500, 600 ve 650 2023-2024 yıllarında, kısa vadede ise 4200, 4700 ve 5400 şeklinde 2023-2024 yıllarında gördüğümüzü fark ediyoruz. Hemen geri geliyorum. Faaliyet oranlarından alacak devir hızı, stok devir hızı ve borç devir hızına geldiğimizde borç devir hızını dediğim gibi alışları ortalama ticari borçlara bölerek bulduk ve 3.28 bulduk. Bakalım bunun bize anlamı ne olacak? 111 günde bir borç ödeme süresi çıkıyor. Aslında güzel bir oran. Borç devir hızımız 3.28 olarak hesaplanmış. Bu tedarikçilerimize olan ticari borçlarımızın bir yılda ortalama 3.3 defa ödendiğini gösteriyor. Yani borçlarımızı yaklaşık 111 günde bir tamamen yeniliyoruz demek. Bu oran ödeme alışkanlıklarımız ve tedarikçilerle olan ilişkilerimiz hakkında önemli ipuçları veriyor. Sektör ortalamasına göre de değerlendirdiğimizde borç ödeme süreçlerimizin makul bir hızla ilerlediğini söyleyebiliriz. Ancak bu oranı alacak tahsil süremizi birlikte değerlendirmek çok önemli. Eğer alacaklarımızı daha hızlı tahsil ediyorsak bu dengeli bir çalışma sermayesi yönetimine işaret eder. Kısacası borçlarımızı yönetmekte makul bir performans sergiliyoruz deriz. Bir sonraki faaliyet oranımız ise toplam varlık devir hızı. Net satışlar bölü ortalama toplam varlıklar şeklinde tespit edildi. 1.20 olarak çıkıyor.
Bu şirketin sahip olduğu toplam varlıkları bir yılda 1.2 defa verimli şekilde kullanarak satışa dönüştürdüğü anlamına geliyor. Başka bir deyişle varlıklarımız neredeyse her 10 ayda bir kendini amorti edecek şekilde kullanmış oluyoruz. Karlılık oranlarına baktığımızda ise brüt kar marjı karşımıza çıkıyor. Bir diğeri ise net kar marjı. Brüt kar marjını brüt kar bölü net satışlardan, net kar marjını dönem net kar bölü net satışlardan tespit ediyoruz. Brüt kar marjını %42.26, net kar marjını %10.63 olduğunu gördük. İşte gerçek verimlilik göstergesi aslında brüt kar marjı diyoruz. Her 100 liralık satışımızdan 42 lirayı brüt kar olarak cebe attığımız anlamına geliyor. Bu ürün hizmet ya da ürün hizmet maliyetlerimizin kontrol altında olduğunu ve fiyatlama gücümüzün yüksek olduğu anlamına geliyor. Üretim veya satın alma süreçlerimiz oldukça verimli işliyor diyebiliriz. Net kar marjında ise ve nihayet neticedeyiz diyebiliriz. Tüm giderler düşürdükten sonra her 100 liralık satıştan 10.6 lira net kar elde ediyoruz. Bu işletme olarak gerçek kazanç gücümüzü gösteriyor aslında. Faaliyet verimliliğimiz ve maliyet kontrolümüz bu noktada somutlaşıyor. Öz sermaye karlılığı ve toplam varlık karlılığı ise ROA ve ROE dediğimiz ifadelerse karlılık oranlarının diğer ikisi. Öz sermaye karlılığını dönem net kar bölü ortalama öz kaynaklardan, toplam varlık karlılığını ise dönem net kar bölü ortalama toplam varlıklardan bulabiliyoruz. ROE'yi %25 bulduk, ROA'yı ise %12 bulduk. Öz sermaye karlılığımız veya diğer adıyla ROE'miz %25. Bu son derece çarpıcı bir oran. Şirket ortaklarının işletmeye yatırdığı her 100 lira bir yılda yaklaşık 25 lira net kar getiriyor anlamına gelecektir. Toplam varlık karlılığımız ROA'mız ise %12. Bu oran şirketin sahip olduğu tüm varlıkları ne kadar verimli kullanarak kâra dönüştürdüğünü ölçüyor. Yani bilançodaki her 100 liralık varlık bize 12 liralık net kar getiriyor anlamını taşır. Şimdi bunlarla ilgili konuşacaklarımız bu kadar. Elbette ki çok daha fazla orandan da söz etmek mümkün ama özetle finansal tablomuz oldukça sağlıklı bir resim çiziyor. Güçlü bir likidite pozisyonu, dengeli bir borç yapısı, etkin bir çalışma sermayesi yönetimi, borç devir hızı, alacak devir hızı ve stok devir hızından söz ediyoruz ve etkileyici karlılık oranları sahibiyiz. Elbette stok devir hızımız gibi iyileştirme alanları da mevcut. Bu sağlam temel üzerine büyüme stratejilerimizi inşa etmek için harika bir konumdayız diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınızı lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına bırakın. Hoşça kalın.